Evet, sezon üçün bitmesine şunun şurasında yaklaşık bir hafta kaldı. Fakat tam bu sırada bu duyurudan sonra ortalıkta bir ban dalgası muhabbeti döndü. Ama şunu baştan söyleyeyim, bu bir hileci ban dalgası değildi. Fakat yine de bu yaşananların önemsiz olduğu anlamına da gelmiyor. İşte bu videoda bu ban dalgasının arkasında neler var ve neler oluyor onları konuşacağız.
Fakat videoya geçmeden önce SkinsMonkey. Burası otomatik bir Counter Strike takas sitesi. İstediğiniz skinleri takas edebilir ya da birbirinden farklı skinleri satın alabilirsiniz. Yaptığınız işlemler anında envanterinize geçiyor. Ayrıca yedi yirmi dört destek de mevcut. Dilerseniz bedava görevler yaparak, dilerseniz de yılbaşı etkinliğinde siteyi her gün ziyaret ederek bedava ödüller kazanabiliyorsunuz. Ayrıca günlük çekilişlere de katılabilirsiniz.
Yüklemelerinizde WAIT kodunu kullanarak toplamda yüzde otuz beş yükleme bonus kazanabilir ve yine benim kodumla yaptığınız takaslarda da beş dolar kazanabilirsiniz.
Detaylar açıklamada. Şimdi videoya geçelim.
Evet, başta dediğim gibi bu ban dalgası duyurudan hemen sonraki gün yaşandı ve birçok hesap ban yedi ama bunlar hileci değildi. Yıllardır Counter Strike tarafında garip bir denge var arkadaşlar. Hile yapanlar, özellikle kapalı yani legit hile yapanlar oyunda rahat rahat gezebiliyorlar bildiğiniz gibi. Rage açanlar bile o zaman banlanmak yerine sadece güven faktörleri aşağı çekiliyor. Ama konu X P, madalya ve cephanelik işine gelince işte orada Valve kimseye yapabilirsin demiyor. Buraya bir el atıyor. İşte bu banlananlar da Valve'a bir nevi direkt zarar verenler. Bildiğiniz üzere insanlar yıllardır deli gibi servis madalyaları kasıyorlar. Samimi olacağım, bunlardan biri de bendim. Hani bu madalyaları her ne kadar oyunu şu an ciddi ciddi oynamasam da renklendirmek istemişimdir. iki bin yirmi altıya girdik ve yine halihazırda oyunda bunu yapmaları için insanlar yazılımla bot hesap kasıyorlar. Bu botları yazılan kodlar da dakikada yüzlerce onlarca level kasıyor ve deli gibi oyun oynatıyorlar. Ve bunun sonucunda da çok kısa bir zaman içinde servis madalyalarını kırmızıya yani en üst seviyeye çıkarıyorlar. Bildiğiniz üzere beş tane seviyede servis madalyamız var ve her farklı renk bir kırk seviye tamamlanmış anlamına geliyor. Kırmızı yani en yüksek seviyedeki madalya için ise toplamda iki yüz level kasmanız lazım. Bot hesaplarda bunları sadece bir iki ay içinde yapıyorlar ve sadece ölüm maçı oynayarak. Peki bunları neden yapıyorlar? Hiçbir anlamı olmayan ve belki de çoğu kişinin umursamadığı bir madalya için. Bazı hesaplar var, kırmızı madalyalar ve dolu envanterlerle yılların birikimini yapmışlar ve birden on Aralık gecesi bir V A C ban alıyorlar. Ve o hesapla birlikte her şey gidiyor. Bıçaklar, skinler, eldivenler, kastıkları bütün her şey. İşte bu ban yiyen hesaplar, bu ban dalgası tam da bu hesapları vurdu arkadaşlar. Ve bu banların genel zamanlaması da tesadüf değildi. Sezon üç bitiyor, sezon dört geliyor bildiğiniz gibi. Yeni harita rotasyonu, yeni cephanelik hazırlığı. Valve her seferinde aynısını yapıyor. Önce farm botlarını yani kendilerine, ekonomilerine direkt zarar verenleri temizliyor. Bunu sezon ikinin sonunda da görmüştük. Cephanelik güncellemesi gelmeden hemen önce madalya farmcıları yine banlanmışlardı. Şimdi birebir aynısı yaşanıyor. Haftalık drop botlarını, cephanelik yıldız kasan hesapları ve madalya kasan botlar hepsi aynı anda banlandılar. Çünkü bu hesapların üstüne biriken yıldızlar kullanılmadan yok oluyorlar. Bu da demek oluyor ki yeni cephanelik geldiğinde piyasaya daha skin basılıyor. Arz düşüyor, Fiyatlar daha kontrollü kalıyor. Valve'ın umrunda olan tek şey de zaten bu. Ekonomi. Bizler için de bu aslında çok iyi bir şey. Daha az farm, daha stabil piyasa demek ama işin karanlık bir tarafı var burada. Analistçi Matt'in paylaştığı analizlere baktığımızda bu temizlik otomatik bir V A C dalgası değildi. Büyük ihtimalle manuel bir belirleme. Ama VACnet tarafında küçük ama önemli bir değişiklik ihtimali var. Kendisi şunu belirtmiş. Görünen o ki sistem artık hesapların yıllara yayılmış tüm statlarına değil, son beş on maçına daha fazla ağırlık veriyor. Peki bu neden önemli? Çünkü yıllardır deli gibi oynayan hesaplar önceden sistem için normal sayılıyordu. Ortada bir değişim yoktu. Ama bir hesap bir anda agresifleşirse, ani yükseliş yaşarsa bu artık risk yaratıyor olarak işaretleniyor. Özellikle güven faktörü için. Bu da VACnet'in en büyük kör noktalarından birini kapatma denemesi olabilir. Ama aynı zamanda daha fazla false pozitif, yani hatalı ban riski de demek. Bu yeni sistem bunu azaltır mı, arttırır mı hala belli değil. Fakat şurası net, Valve hala hilecileri oyundan atmıyor. Sadece izole ediyorlar. Rage hileler, yani açık açık Mevlana ve sert hile kullananlar sadece kırmızı güven faktörüne takılıyorlar. Daha legit oynayanlar ise yeşil güven faktörüne devam ediyorlar. Yani rekabetçi bütünlük hala yok. Evet, hile konusu böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir de kısa analiz yapalım. Harita tarafına gelelim. Train çıktı. Anubis geri geldi bildiğiniz gibi. Bunun üzerine insanlar başta dediğim gibi şoka uğradılar. Ama Valve'ın altı aylık seçkin döngüsüne baktığımızda bu hiç sürpriz değil. Sezonlar Ocak ve Temmuz'da başlıyor. Artık bu oturmuş bir şey. Her altı ayda bir map rotasyonu geliyor. Bu sezon tek fark ise Valve'ın artık sadece en az oynanan harita mantığıyla hareket etmemesi. Cache meselesine geldiğimizde ise zaten söylemiştim. Cache'in seçkine hemen girmemesi aslında iyi haber. Burada ben de dahil birçok kişi Cache'i bu güncellemede alabileceğimizi düşünüyoruz. Yani Train'de olduğu gibi önce oyunda bir anda duyurulup test süreci olabilir. Eğer bu güncellemede de gelmezse haritanın yaza kadar çıkması oldukça yüksek ihtimal. Cephanelik tarafına geldiğimizde ise altı ayda bir yenilenmeye devam ediyor. Hala sınırlı bir item yok ki bu güncellemede bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani yeni bir sınırlı item oyuna eklenecektir. Umarım bu başka silahın Solitude skin olmaktan çıkar artık. Çünkü bu skin artık çok baydı. Anubis ise aktif haritaya döndü. Burada da yine Aurora ekibinden güzel çıkışlar bekliyor olacağız. Ayrıca yine mağaza tarafında da yeni bir Anubis koleksiyonu gelmesi kesin. Eski paket kaldırıldı bildiğiniz gibi ve skinler hala C S G O modelinde. Burada da yeni skinler görmemiz pek yakındır. Evet, burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videonun sonunda da yine her zaman hatırlatmaya devam edeceğim bir şey hatırlatacağım. Artık yeni bir yan kanalım, ikinci bir kanalım var ve burada da tamamıyla gameplay ve benzeri videolar göreceksiniz. Eğer ilginiz varsa o kanalıma da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdilik esen kalın.